bir Şubat iki bin yirmi dört Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kırk beş şirket haftada dört gün çalışma modelini test etmeye başladı. altı ay sürecek bu projede çalışma saatleri azalacak ancak maaşlar azalmayacak. Sonuçlara göre işçiler eğer daha verimli çalışırlarsa, aynı üretimi yaparlarsa bundan sonra haftada dört gün çalışacaklar. Şirketlerin yüzde otuzu Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde ve çoğu da bilişim şirketi. Slogan yüzde yüz maaş, yüzde seksen çalışma saati, yüzde yüz performans. Yani Almanya'da artık dört gün çalışılacak haberleri gerçeği yansıtmıyor. Türkiye'dekilerin de üzülmesine gerek yok. C D U Grup Başkanı Jens Spahn, ülkenin refahı için dört gün çalışmaya değil, daha da uzun çalışma saatlerine geçilmesini istedi. Vergisiz fazla mesai önerdi. E gel sen çalış o zaman. Gerçi Sağlık Bakanı olduğu dönemde ülkeyi dünya kadar zarara sokmuştu. Vazgeçtim, o çalışmasa da olur. Almanya'da bugün havalimanlarında grev vardı. Güvenlik personeli iş bıraktı. Binin üzerinde uçuş iptal oldu. iki yüz binden fazla yolcu hiç seyahat edemedi. on bir büyük havalimanında yirmi beş bin kişi grev yaptı. Örgütlü bir grev oldu. Birçok yerde tek bir uçak bile kalkmadı. Sendika maalesef yolcular da etkileniyor ama bu son çaremiz, anlayış bekliyoruz, suçlu işverenlerdir açıklamasını yaptı. Sadece Bavyera'daki havalimanları katılmadı çünkü orada çalışan işçiler farklı bir toplu sözleşmeye tabiler. Sendikalar saat ücretlerine iki nokta seksen zam istiyorlar. Yani iki avro seksen sent. Şirketler ise sadece yüzde dört zam teklif ediyor. Enflasyonun bile altında. Yani fakirleşme. Hiçbir sendika bu teklife imza atamaz. Yarın yine Bavyera hariç toplu taşımada grev var. kırk bölgede doksan bin emekçi iş bırakacak. Bu sefer trenler değil, otobüsler, U-Bahn'lar ve tramvaylar çalışmayacaklar. Berlin eyaletinde karneler grev nedeniyle bugün dağıtıldı. Grev var, işe gitmesem olur mu? Olmaz. Okula gitmesem olur mu? O hiç olmaz. Bu sizin probleminiz. Verdi, patronlar üstündeki baskıyı arttırmanın zamanı geldi açıklamasını yaptı. Enflasyondaysa iyi haber var. yüzde iki nokta dokuza düştü. Uzmanlar yüksek enflasyon döneminin geride kaldığını düşünüyor. Bu da faizlerde düşüş, emlak fiyatlarında artış beklentisi demek. Gerçi uzmanlar böyle düşünüyorlarsa tam tersi de olabilir. Deutsche Bank düşecek diyor. Geçen sene karları yüzde iki arttı. beş milyar yedi yüz milyon. Gelirleri yirmi sekiz milyar dokuz yüz milyon. yüz altı ülkenin milli gelirinden daha yüksek. Yani tek bir şirket yüz altı ülke kadar para kazandı. Ve günün en trajikomik haberlerinden biri, Alman İç İstihbarat Teşkilatı eski başkanı Maaßen'ı izlemeye aldı. Aşırı sağcı olarak sınıflandırdı. Maaßen döneminde N S U cinayetleriyle ilgili soru işaretleri vardı. Halit Yozgat öldürüldüğünde olay yerinde ifade vermeden kaçan bir ajan bulunuyordu. Onunla ilgili kayıtlar ortadan kaldırıldı, kayboldu. Dosyalar hakkında Eyalet Meclisi'nde yüz yirmi yıl gizlilik kararı verildi. Hessen'de bu karara oy veren partiler C D U ve Yeşiller. Bu arada istihbaratın yeni yönetimini de tebrik ederim. Çok cesurca işler yapıyorlar.
Genelkurmay Başkanı Breuer, ordunun ülkeyi iyi savunabilecek durumda olmadığını söyledi. Handelsblatt tarafından düzenlenen güvenlik konferansında konuştu. Eğer şimdi saldırıya uğrasaydık kendimizi savunabilir miydik? Evet, savunabilirdik ama bunu iyi yapabilir miydik? Hayır, yapamazdık ifadelerini kullandı. Yani aslında hiç savunamaz değiliz, savunuruz ama istediğimiz gibi olmayabilir. Fa olur ama do gibi olmaz. Bir açık var. Bu açığı iki üç senede kapatırız diyor. Yani paralar yine silaha gidecek. Almanya Amerika'dan F otuz beş alıyor. Bunu Türkiye'ye satmıyorlar. Biraz da rüşvet gibi düşünebiliriz. Sen bizi koru, bak biz de senden uçak alıp savunma harcamalarına destek veririz mantığı var. C D U lideri Merz, insanlar sosyal yardım nedeniyle çalışmıyor dedi. A R D'de vatandaşlık parasının yanlış şeylere teşvik ettiğini savundu. Arada iki yüz avro fark varsa o zaman kimse çalışmaz dedi. E sen çalışıyorsan demek ki iki ihtimal var. Ya senin çalışma şartların iyi ya da aldığın para iyi. E o zaman şunu yapmak lazım. Maaşlardan vergi alınmasın ve çalışanın eline de daha çok para geçmiş olsun. Bu kadar basit ama bunu kimse söylemiyor. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'de geçen sene alınan vinyetlerin süresi doldu. Bunlar bir Şubat'a kadar kullanılabiliyor. iki milyondan fazla elektronik vinyet satıldı. Almadıysanız unutmayın, İsviçre'den geçerken de alınması lazım. Aksi halde iki yüz franka kadar para cezası var. Hollanda'da ikinci el ürün satışı yapanlar vergi incelemesine alınacak. Avrupa Birliği online platformlarda otuz parçadan fazla ya da iki bin avronun üstünde satış yapanların otomatik olarak bilgilerinin iletilmesini istedi. Bu şekilde bir düzenleme yapıldı. İkinci el satışlarda vergi zorunluluğu olmayacak ama bu veriler kaydedilecek. İleride değişiklik yapılabilir. Artık sinekten bile yağ çıkarmaya başladılar. Avusturya'da art arda düşük şiddetli depremler yaşandı. Yüzün üzerinde binanın camları kırıldı. Deprem Viyana'da da hissedildi. Kızamık vakaları ise on altı kat arttı. Sağlık Dairesi on iki olan enfeksiyon sayısının bu sene yüz doksan ikiye yükseldiğini açıkladı. Salgınla mücadele birimi de kızamık aşısı olmayan hala birileri varsa hemen gelsinler aşı olsunlar açıklamasını yaptı. İngiltere'de bir annenin ve küçük kızlarının üstüne asit atıldı. Yardım etmeye çalışan dokuz kişi de yaralandı. Tanıyormuş, o yüzden yapmış. Yaraları muhtemelen kalıcı olacak çocukların Bergen filmi gibi insanlar iyice delirdiler. İngilizler de Avrupa Birliği'ne geri dönmek istiyorlar. Yapılan anketlerde halkın yüzde elli dördü A B'den çıkmakla hata yaptık diyor. Gençlerde bu oran çok daha yüksek, yüzde seksenlerde. Z kuşağı genel itibarıyla bizden daha ilerici. Ancak bu kızlar sayesinde oluyor. Araştırmalara göre genç erkekler bir önceki kuşaklara göre daha gericiler. Ama kızlar farkı kapatıp bir de açıyorlar, iyi ki varlar.
Belçika'da ekonomik kriz derinleşti. İstatistik Ofisi beş Belçikalı'dan birinin ekonomik gücünün tatile gitmeye yetmediğini açıkladı. iki buçuk milyon kişi tatile gidemiyor. Ve tabii bu bakış açısı. Bakın beş kişiden biri tatile gidemiyor diye kriz derinleşti diyorlar. Türkiye'de beş kişiden dördü gidemiyor mesela. Biri gidebiliyor. Kimse de şikayet etmiyor. Çünkü böyle bir alışkanlık yok. Bizde tatil memlekete gitme, akraba ziyareti. Mesela düğünde bir takı takma bizim için çok önemlidir. Biz ne zaman o takıyı takamayız, işte deriz o zaman ekonomik kriz geldi. Avrupalılar örnekleri bile tatil üstünden verirler. Mesela o paraya ben iki kere tatil yaparım derler. Biz o paraya araba alırız deriz. Arabayı da onlardan alırız. Onlar da gelir bizde tatil yaparlar. Biz öyle bir fiyat politikası belirleriz ki kendimiz o paraya kendi ülkemizde bile tatil yapamayız. E bu işler düzelir mi? İnşallah düzelir ama biz görür müyüz? Orasını pek zannetmiyorum. Fransa'da grev dalgası var. Bugün ilk ve ortaokul öğretmenleri greve gittiler. Sendikalar Paris başta birçok şehirde iş bıraktı. Greve katılım yüzde altmış beşin üstünde. Öğretmenler çok şikayetçiler. Eğitim Bakanı sorunları çözeceğini gitti çocuğunu devlet okulundan aldı, özel okula kaydettirdi. E bizde zaten çocuğu devlet okulunda okuyan siyasetçi bulmanız neredeyse imkansız. İktidarı da muhalefeti de böyle. Özel okulu olan Eğitim Bakanımız bile vardı. Fransa'da bir de grip salgını var. Vaka sayıları ve hastaneye yatışlar hızla artıyor. Hükümet sigaraya ve tütün ürünlerine de zam yapacağını açıkladı. iki bin yirmi altı yılında Fransa'da bir paket sigara on üç avrodan satılacak. Plajlarda, okul çevrelerinde, ormanlarda sigara içmek tamamen yasaklanacak. Fransa en çok sigara içilen ülkelerden biri. yüzde otuz dört bir oranı var. Listenin ilk sıralarında Asya ülkeleri var. Avrupa birincisi ise açık ara Yunanistan. yüzde otuz dokuzundan fazlası sigara içiyor. Türkiye'de ilginç bir şekilde Fransa'dan da düşük yüzde yirmi dokuz ama kadın erkek arasında çok fark var. Erkeklerde yüzde kırk bir, kadınlarda on yedi. Almanya'da yüzde yirmi sekiz. İsveç'te sadece yüzde sekiz sigara içiyor. İsveç sigarayı tamamen yasaklayacak. Bu kadar düşük oranlara bir de Afrika ülkelerinde rastlıyoruz. Çünkü onlar bırakın sigara içmeyi, karınlarını bile zor doyuruyorlar. Bizim onlara göre oldukça lüks dertlerimiz var. Onlar kendi tercihleri dışında açlıktan şikayet ediyorlar. Biz sigara içtiğimiz için ölüyoruz. Bilinçli olarak kendi tercihimizle. Bu yapılan intihar. Dinlere göre intihar cinayetten daha büyük bir günahtır. Çünkü birini öldüren sonra nedamet getirip kendini kısmen de olsa kurtarabilir. Ama intihar edenin böyle bir şansı yok. Ve ölünce ne olduğunu yaşayan kimse bilmiyor. Her geçen gün yeni bir kayıpla gidiyoruz. Bir bilinmez. Cioran, yaşamak savaşta toprak kaybetmektir diyor. Sürekli bir geri gidiş, azalış, yok oluş. Her geçen gün ölüme yaklaştın bir adım bir adım daha. Ve toprak kaybede kaybede geri çekilen bir ordu gibi. En son kumandanın çadırı da ele geçiriliyor. Beyaz bayrağı çekiyorsun, onu da kefen olarak giydiriyorlar. Ve hayat seçimlerden oluşuyor. Yaptığımız her seçim, kaçırdığımız başka bir seçim.
Hayatımız aynı zamanda bizi bir diğer hayattan mahrum bırakıyor. Bu okula gitmeseydik diğerine gidebilirdik. Bambaşka insanlarla tanışırdık. Belki başkasıyla beraber olurduk. Bu işte çalışmasaydık başka bir işte çalışırdık. Bu işte çalışmak bizim başka bir işte çalışmamızı kaçırmamıza neden oldu. Vazgeçişimize. Vazgeçiş daha da büyük bir seçim. Yeniden başlamak ondan da büyük bir seçim. Seneca bir mektubunda aynı şeyleri daha ne kadar tekrar edeceksin diyor. Belki de Cemal Süreya gibi. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek adları gibi güzel. En tanınmış kırmızılarla açan, bütün kara parçalarında, Afrika dahil. Hoşça kalın.